Merhaba Kripto Para T R takipçileri, ben Emre Ata. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Binance Launchpad e, kaldığı yerden devam ediyor. Bugün İtalya'nın büyük kulübü e, S S Lazio'nun e, tokeni anons edildi. yedi gün boyunca hesaplarınızda B N B tutacaksınız. yedinci günün sonunda e, sistem ortalamanızı alacak ve bundan sonra ortalamanız kadar B N B kilitleyerek e, Lazio token alabileceksiniz. Şimdi bunun detaylarını vereceğim sizlere. Öncelikle şundan bahsedeyim, her videoda olduğu gibi kripto para T R nokta com üzerinde çeşitli kripto paralar hakkında, hatta en iyi, en hit kripto paralar hakkında detaylı bilgileri, ekipleri hakkında, yol haritaları hakkında bilgileri bulabilirsiniz. Kripto para nasıl alınır, ticareti nasıl yapılır, bütün bu bilgileri web sitemizden görsel ve görüntülü anlatımlarla edinebilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Google Haberler'de bizi takip edebilirsiniz. Ömür boyu geçerli yüzde on e, Binance Futures yani vadeli kaldıraçlı işlemler indirim kodunuz yine burada mevcut. Bunun haricinde spot işlemlerde geç-, geçerli olan yüzde yirmi komisyon indiriminiz de burada mevcut. Bu kodlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi en baştan başlayalım. Daha ilk kez, e, bu işlemi yapacak arkadaşlar için anlatıyorum. Ve altını çizerek rica ediyorum. Şu videoları izleyip coin hakkında şu kadar detay alamadık, şunu yapamadık, bunu edemedik, zaman kaybettik tarzı yorumlar yapmak istemiyorsanız lütfen kanalı değiştirin. Coin ya da ne diyeyim token analiz eden emekçilerimizin videolarını izleyin. Bu kanal, bu site nedir, nasıl yapılır, nasıl satın alınır, nasıl saklanır? Bunlarla alakalı. Yeni başlayanlar için bir kanal arkadaşlar. Bu yüzden ben de sizin zaman kaybetmenizi istemiyorum. Ve öyle yorumlar da görmek istemiyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Binance hesabımız yok. Nasıl Binance hesabı açacağız yüzde yirmi komisyon indirimiyle? Burada bir banner var. Görmüş olduğunuz gibi buna tıklıyorsunuz. Hesap oluşturma sayfası. Buraya e-posta adresi veya mobil numaranızı girip şifrenizi belirliyorsunuz ve hesap oluştur diyorsunuz. Burada önemli olan şey şu. Burada yüzde yirmi komisyon oranını görmeniz gerekiyor arkadaşlar. yüzde yirmi komisyon indirim olayını, oranını. Bu kodun burada yazmış olması lazım. Eğer ki tarayıcıda bir problem olur yazmaz ise elinizle yazmanız lazım. Yoksa indirimsiz abonelik açarsınız. Hesap oluştur diyoruz. Binance'a geldik. Şimdi Lazio token olayına geçmeden önce nasıl e, para yatıracağınızı göstereceğim. Ama her şeyden önemlisi abonenizi oluşturduktan sonra burada görüyorsunuz. Kimlik doğrulaması K Y C yapmanız lazım. K Y C'yi yaptıktan sonra buraya geliyorsunuz. Kripto ala tıklıyorsunuz. Buradan kredi veya banka kartı ala tıklıyorsunuz. Kredi kartı veya banka kartı ile ala tıklıyorsunuz. Buradan da Tether'ı seçip B N B de seçebilirsiniz.
Ha, ama bugün şimdi S S Lazio'yu göstereceğim. O yüzden direkt B N B üzerinden göstereyim. Buradan B N B coin'e gelelim. Buraya miktar yazalım. Örnek veriyorum beş bin. beş bin T L'lik B N B alacağız biz. bir nokta iki nereden baksak B N B ediyor. Devam diyoruz. Buraya kart bilgilerimizi giriyoruz. Tekrar devama tıklıyoruz. Ve şu anda bizim bir nokta iki B N B'miz var arkadaşlar. Şimdi Launchpad'de ne yapacağız? Buradan geliyoruz. Şurada bakın kutucuklar var, görüyor musunuz? Buraya tıklıyoruz. Buradan Launchpad'e geliyoruz. Launchpad'i buluyoruz. Launchpad'e tıklıyoruz. Burada S S Lazio Token, Fan Token burada görmüş olduğunuz gibi karşımıza çıkıyor. Bakın burada ne var? yedi gün on beş saat yirmi bir dakika. Bu süre boyunca şu sayfada göstereyim. Bu süre boyunca bu süre boyunca hesabınızda B N B tutacaksınız arkadaşlar. B N B'niz yoksa buradan alabilirsiniz. Şimdi bu B N B'ler nasıl hesaplanacak? Sizde diyelim on tane B N B var, yirmi tane, elli tane B N B var. Siz bu B N B'leri hesabınızda tutuyorsunuz. En çok hani insanları ters köşeye yatıran durum şu. Mesela şu tarz yorumlar alıyorum ben. İşte ben on beş tane B N B aldım. Ondan sonra ortalamam çok düşüktü. Ondan sonra alamadım falan. Arkadaşlar bakın. Sistem şöyle çalışıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Adım adım. He, abonelik, abone olma. Yani, ee, ne diyeyim, ortalama alma dönemi, hesaplama dönemi, en sonunda işte token dağıtımı. Şimdi sizin yapacağınız şu. Bakın burada detaylı kurallar mevcut. Hani B N B'leri nerede tutabilirsiniz? Bakın burada bile açıklamış insanlar. Sizin şu anda hesabınızda B N B var. on tane şu, da, şu dakika. Şu anda on tane B N B'niz var. Bu B N B'yi hesabınızda tutacaksınız. Günler geçtikçe burayı kontrol edeceksiniz. Burada diyecek ki size sistem. İşte şu gün, bakın burada tarih var. Diyecek ki şu gün şu kadar B N B tutuldu. Ertesi güne geçecek. Ertesi gün bakacaksınız yine şu kadar B N B tutuldu. En sonunda burayı açtığınızda diyecek ki işte şuradaki ekran size şunu diyecek. İşte şurada kilitle diyeceksiniz. Burada buy B N B yerine e, kilitle ya da işte ne diyeyim e, buraya işte ekle diye bir şey çıkacak. Buraya tıkladığınızda ya da bu ekrana baktığınızda diyecek ki size, siz hesabınızda on on beş tane B N B tutmuşsunuz. Siz S S Lazio token için işte ortalamanız sıfır nokta altı B N B diyecek. Siz de isterse yüz tane B N B olsun. Siz ancak sıfır nokta altı B N B'lik, e, token alabileceksiniz. Heh, bunu da kilitlediğiniz zaman Final token işte burada görmüş olduğunuz gibi sistem o B N B'leri sizden alacak. Ondan sonra o B N B'leriniz gidecek, yani sıfır nokta altı ise ortalamanız ve siz sıfır nokta altı B N B veya üzeriniz işte buraya kilitlediyseniz, ki zaten fazla kilitleyemiyorsunuz. Sistem sıfır nokta altı B N B'yi sizden alacak. Onun yerine size sıfır nokta altı B N B kaç tane S S Lazio token ediyorsa onu verecek.
Yani hesaplama şemalarını yine buradan görebilirsiniz. Bakın burada detaylar var. Click here diyor. Şu anda İngilizce ama hani Türkçe'ye çevirip sayfayı okuyabilirsiniz. Olay tamamen bu. Sonra ne olacak? Siz bu paraları nasıl satabileceksiniz tokenleri? İşte son gün e, sistem sizden sıfır nokta altı B N B'yi aldı. Ondan sonra yerine Lazio tokenleri verdi. Ondan sonra bu para ne zaman listelenecek? Ya on ikide listelenir ya öğleden sonra e, üçte listelenir Türkiye saatine göre ya da sabahın dokuzunda listelenir. Onlar sonradan duyurulacak. Ondan sonra siz genelde bakın burada da on dört yazıyor, on beşte olur bu olay. Sonra isterseniz hodl yapın, isterseniz satın. Olay bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Şimdi şu detaylara geçelim. Şimdi Lazio e, tokenine bakalım. Kişi başı yirmi bin dolarlık işte ne diyeyim bir limit var. Hani adaletin sağlanması için. Ondan sonra işte toplam token arzı kırk milyon tane Lazio token varmış. Diğer e, fan tokenlarla karşılaştırın. Mesela kaç milyon vardır? İşte mesela gidin Paris Saint Germain'in e, arzına bakın. Paris Saint Germain ne kadar? Hatta beraber bakalım. Niye, neden bakmıyorsak? P S G. Bakalım P S G'nin maksimum arzı neymiş? Bakın P S G'nin maksimum arzı yirmi milyon. Şu andaki değeri yirmi dört dolar. Bu Binance'a listelenmiş bir para. Bir all diyelim bakalım göz kararı. Binance'da listelendiği zaman ne zaman olabilir? Herhalde şudur. Şu dönem. Yani ben tam olarak aa, hatırlayamıyorum tarihi. Nerelere kadar çıkmış? Nerelere kadar çıkmış? elli elli altı. Yani şimdi şu anki seyrine bakalım. Nerelerde seyrediyor? Buralarda seyrediyor. İlk çıktığında yirmi milyon maksimum arzı olan bir token olduğu için ki hani ee, Binance'a girmeden önce de hani toplam şu dolar arzın yüzde kaçı verilmiş onlara da bakmak lazım. Ama bir ortalama bakarsanız kırk milyon e, maksimum arzı olan bir para Lazio'nun tokeni. Ama şunu da e, göz ardı etmememiz gerekiyor. Normalde e, Paris Saint Germain'in tokeni farklı bir platformun tokeni. Hani biliyorsunuz ismini vermek istemiyorum şimdi. Hadi verelim. Chiliz, Chiliznet'in işte tokeni. Onun üzerinden çıktı. Zaten Chiliz borsasında bu para listelenmişti. Ondan sonra aylar sonra Binance'a girdi. Ama Lazio ilk kez Binance'ın kendi fan token e, arayüzünde listelenecek arkadaşlar. Yani bu bir ilk. Bu para Mars'a da uçabilir. Sıradan bir yerde de seyredebilir. Ya da dağıtım yapıldıktan sonra dump da yiyebilir, çakılabilir. Bütün ihtimaller açık. Ama son dönemlerde bir milyar arzı olan tokenlerin bile üç dört dolardan aşağı bir şekilde Binance'da listelenmediğini hesap edersek, hani düşünürsek ya bu e, Lazio için büyük bir başarı olacak. Çok iyi bir gelir etmeleri gel, gelir etme elde edeceklerini düşünüyorum ben. Neden? Çünkü Binance ne Chiliz borsasına benzer ne başka bir ekosisteme benzer.
Milyarlarca dolarlık hacmi olan gezegenin en büyük borsasından bahsediyoruz. Ve kazanmak isteyen insanların hepsi para stake edip, pardon, paralarını kitleyip Lazio token alıp bunu satmak isteyecekler. Bunların hepsini iyi hesap edin. Umarım anlamışsınızdır. Bunun haricinde e, verebileceğim başka bir bilgi var mı diye bakıyorum. Hani şans sizinle olsun. Ee, ilk kez olacak bu durum. Hepimiz için hayırlı olsun. Umarım çok kişi, çok kişi çok güzel karlar elde eder. Lazio için de güzel olur. Ee, Binance için de güzel olur. Çünkü eğer Lazio çok güzel bir sıçrama yaparsa, rekorları kırarsa, iyi bir hacim yaratırsa, insanlar, yatırıma aç olan insanlar buna tutunursa ilk olacaktır. Yani diğer büyük kulüpleri cezbedecektir. Yani düşünün yani şu sektörde daha birçok Premier Lig takımı, İtalyan takımı, Türk takımı, yani birçok daha takım var bu ekosisteme katılmamış olan. Bunların hepsini iyi düşünün arkadaşlar. Ona göre stratejinizi belirleyin. Biz maalesef ne nasıl yapılır kanal olduğumuz için paralar hakkında bir detay fiyat analizi yapamıyoruz. Hepinize bol şans diliyorum. Her videomda söylediğim gibi yine altını çizerek belirtiyorum. Ne olduğu belli olmayan ama çok takipçisi olan Twitter hesapları, Telegram kanallarından uzak durun. Şu para uçacak, kaçacak, şu para çakılacak diyenlerden e, uzak durun arkadaşlar. Daha önce insanların para kaybetmesini engellemiş ve ya da para kazandırmış insanları, uzmanları takip edin. Onların görüşlerine, analizlerine kulak asın. Her şeyden önemlisi, her video dediğim gibi kendi analizinizi yapmayı öğrenin arkadaşlar. Ancak bu şekilde güvenle bu sektörde e, yürürsünüz. Bir örnek vereyim. Artık videolarımda bunları örnek vermek istiyorum. Çünkü halkımızı korumak istiyorum. X veriyorum, işte örnek veriyorum Twitter. Bir tane adam. seksen bin, doksan bin, yüz elli bin, iki yüz bin takipçisi var. Hesabın nereden oraya çevrildiği, evrildiği belli değil. Adam ne zaman çıktı piyasaya belli değil. Birkaç tane grafik atmış. elli tane coin'e yüz dolar atmış ya da elli dolar atmış, on dolar atmış. İki tanesi işte ne diyeyim bir dolardan altı dolara fırlamış. Adam bunu paylaşıyor. Diyor ki size, üf çarpı bilmem kaç yaptım. Bize inananlar yine kazandı. Bizimle takılanlar yine kazandı. Bizim Telegram hesabımızı takip edenler yine kazandı diyor. İnsanımız da para kazanmak istiyor tabii ki. Aa bu adam bakıyor aşağı doğru gidiyor. Aşağı sayfaya iniyor. sekiz, altı, on tane böyle coin var. Adam zaten yüz, yüz tane coin'e gitmiş, atmış, belki girmemiş. Bilmiyoruz. Adam çünkü göstermiyor ne kadar yatırım yaptığını. Buradan anlayın. Sadece bir parayı açıyor grafiği karşısına. Bir yerden bir yere fırlamış. Bir grafik alıyor. Diyor ki ben buna girdim diyor. Ne kadar yatırım yaptığı belli değil. Sonra siz de bu adamı takip etmeye başlıyorsunuz. Bekliyorsunuz hadi bu yeni coin versin. Adam bekletiyor, bekletiyor. Takipçi sayısına bakıyor, etkileşim sayısına bakıyor. Telegram hesabında, Telegram grubundaki etkileşime kişi sayısına bakıyor. Sonra diyor ki İşte şu kadar beğeni gelsin, bir tane coin vereceğim, uçacak. Şimdi bu coin nasıl uçuyor? Adam bunu nasıl analiz ediyor? Şimdi diğer analizcilerle karıştırmayın. Ee, kapitallerin, çok büyük işte para babalarının, şirketlerin e, şirk, anlaşmalarının böyle anlaşmalarını analiz ederek bir paranın ne kadar artacağını ta, e, analiz edebilen insanlar var. Ama bunlar onlardan değil. Bu adam şunu yapıyor. Bu adamlar, bu kişiler bunları yapıyor arkadaşlar. İyi dinleyin burayı. Ben burada sizin hayatınızı kurtarmak için, yatırımınızı korumak için konuşuyorum. O yüzden can kulağınızla dinleyin. Neden bu konuşmaları bu videoda yapıyorum? Çünkü e, bu tarz Launchpad olayları en çok izlenen videolar. Diğer videolarda işte X coin alınacak, şu alınacak, bu alınacak. Hani dediğim bu tarz coin e, videolarında pek e, son dakikaya gelemiyorsunuz. Ha neymiş, nasıl alınırmış, bitti gitti. En büyük hatanız da bu zaten. Kaybedenler bu yüzden kaybediyor. Kusura bakmayın. Şimdi adam size ne diyor? Şu kadar beğeni gelsin, favori gelsin, fav gelsin. Coin isim vereceğim diyor. Adam gidiyor. Bir tane e, borsada listelenmiş. Bu Binance olabilir, X bir borsada olabilir. Ucuz bir parayı buluyor. Gidiyor oradan ucuz ucuz. Şu o anki çakılmış bir para zaten. Ucuzdan alıyor o parayı. Örnek veriyorum on bin dolarlık alıyor. Sonra satış emirlerini diziyor. Diyelim ki bu para sıfır nokta sıfır bir sent. sıfır nokta sıfır bir sentten aldı parayı. Adamda şu anda o, o, o değerden alınmış para var. Yani iki yüz bin tane, üç yüz bin tane. Sonra bu akıllı vatandaş şunu yapıyor arkadaşlar. Koyuyor satış emirlerini sıfır nokta altı sentten, sıfır nokta on sentten, hatta sıfır nokta elli sentten. Yani yarım sentten, elli, elli sentten koyuyor yani. Sonra diyor ki, veriyor coin'in ismini. Diyor ki bu para uçacak, alın, yapıştırın, uçun. Millet de ne yapıyor? Deli gibi basıyor, alıyor. Orada kızım görüyorsunuz ya satış emirlerini. Oradaki satış emirlerinin hepsini böyle sazan gibi atlayarak alıyorsunuz. Takır takır alıyorsunuz. sıfır nokta ondan alıyorsunuz. sıfır nokta kırktan alıyorsunuz. sıfır nokta otuzdan alıyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz para yükselsin. Siz bunları yaparken halbuki o dolandırıcıların, o emek hırsızlarının, o sermaye düşmanlarının e, satış emirlerini alıyorsunuz arkadaşlar. Adamları zengin ediyorsunuz. Ondan sonra o para birazcık yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Artık Telegram kanalında kaç kişi varsa, artık e, e, nasıl diyeyim, Twitter hesabında kaç takipçisi varsa o sayıya göre, aktif insanlara göre o çıkış sürüyor. Sonra ne oluyor?
Satış verilmeye başlıyor. Sabırsızlar satış veriyor. Daha diyelim adamın biri sizle beraber girdi. sıfır nokta ondan aldı. Para çıktı sıfır nokta kırka. Adam sıfır nokta kırktan tamam bu daha yükselmiyor. Biraz düşmeye başladı, ben bunu satayım diyor. Sonra herkes satış vermeye başlıyor. Al satçılar. Sonra ne oluyor? Bu para geliyor. Ee, sıfır nokta sıfır ikilere üçlere tekrar çakılıyor. Ne oldu? Paranız gitti. Sonra siz gidip bu Twitter'daki adama, Telegram'daki adama diyorsunuz ki aa dolandırıldık. Aa başımıza şu geldi, sen bizi dolandırdın falan filan. Adam da diyor ki e, kusura bakmayın ben parayı verdim, bakın para yükseldi. Kar satış yapıp çıksaydınız niye çıkmadınız? Benim söylediklerim yatırım tavsiyesi değil diyor. Siz ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu bilgileri size veriyorum. Aklınıza kazıyın diye. Ondan sonra alıp bu grafikleri yüzsüz yüzsüz hala paylaşıyorlar. İnsanların parası, paralarını aldıkları halde paylaşıyorlar. Yani benim kanıma dokunuyor şahsen. Yani bunları bilin diye anlatıyorum. Ha, isterseniz hani şu dakikadan sonra videoyu çok uzattın. Yok çok karışık atlattın. Ondan sonra yok bu bilgilere ne gerek var? Yok biz bunları biliyoruz. Yok bunlara gerek yok. Yok biz öyle adamların adamlar coin'i verdiğinde gireriz. Yükselirken biz de yükseliriz. Hemen satıp çıkarız. Sen merak etme diyenleriniz varsa da hepinize bol şans arkadaşlar. Ben burada tamamen yeni başlayanları korumak için bu videoları anlatıyorum. Evet arkadaşlar, S S Lazio Token Launchpad durumu bu şekilde. Hepinize güvenli bir trade diliyorum. Umarım çok kazanırsınız. Umarım zamanı geldiğinde kaybetmeden bir paradan çıkmayı başarabilirsiniz. Hepinize mutlu günler. Hoşça kalın.